Bu benim ilk kitabım.
Hı hı.
Ondan
Türkçesi Sevgi Bitti Mi?
almıştık ondan, almıştım.
Yani Fransızcası Hymne à l'amour.
Hı hı.
Yani Hymne à l'amour aynı zamanda Fransa'nın çok ünlü şarkıcılarından Edith Piaf'ın bir şarkısının adı.
Ondan almış.
Hymne à l'amour. Türkçe çevirirsek sevgiye övgü demek.
Hı.
Size bir anlamda kitaba adını veren şiiri okuyacağım. Birazcık uzun ama.
Olsun.
Sevgi bitti mi?
Hı.
Sesim iyi geliyor mu Kadir?
Çok süper.
Güzel güzel.
Parazit falan ben buradan görüyorum, duyuyorum ama bu kadar falan parazit yok değil mi?
Yo yo, bir şey yok. Net, gayet güzel. Hı hı.
Peki.
Daha güzel.
Sevgi bitti mi? Babil illerinin tozlu sokaklarından geldim ben. O zamanlarda bugünkü gibi Nemrutlar vardı. Aşımıza, ekmeğimize göz diken. Mecnun Leyla için çöllere düştüğünde Arzu kambersiz, Ferhat şirinsiz düğün istemiyordu. Ama Nemrutlar vardı her yerde. Yolları çakıl taşlarıyla dolduran, zindan zindan üstüne kilitler vuran. Dileğim yar yanağından bir buse almaktı. Babil illerin tozlu yollarından geldim ben. Harmanladım doğuyu batıyı, seni bulmak için Harran'ın tüm kitaplarını, İskenderiye'nin ciltlerini yuttum. Nemrutlar yakmadan önce. Dağlarda küçük bir gelincik oldum. Belki bir gün senden gelen esintilerde kokunu duyarım diye. Bilgeler bir garip baktı. Isınmak için getirdiğim odunun ille de düzgün olması dileğime. Bağlamalar, lütler, lirler, lavtalar, piyanolar, kemanlar ilerdi, seni sordular benim için. Ama Nemrutlar vardı her yerde. Talan etmişlerdi ve talan ediyorlardı sevgiyi. Bir dedenin ağız dolusu gülücüğünde seni görür, susamış bir dervişin suskunluğunda seni yaşarım. Babil sokakları tozlu. Taş konaklara Nemrutlar çıkmış, sevgiyi pazarlıyorlar. Adına küreselleşme, yeni dünya düzeni, tahkim diyorlar. Ben seni arıyorum ey sevgili.
Asma bahçeler onların olsun, seninle Edessa'nın kutsal balıklarına yoldaşlık etmek, dağları kıraçlaşmış Halepli bahçelerinde üzüm yemek. Saçından bir tel koparıp verme, kıyamam. Fırat'ı okşar gibi okşasan yeter bana. Ben seni Çin'i Maçin'de aradım, Semerkant'ı verdim bir seviyormuş gibi bakışın için. Kaf dağları yurdum oldu, dağları deldim, deryaları yuttum. Ama Nemrutlar vardı her yerde. Köylerimi kuşattılar. Issız gecelerde baykuşlar yoldaşım oldu, bülbüller ötme diyordum da. Güller yoksun diye açmadı. Horozlar yeni günün muştusunu veremedikleri için verem oldular. Ben seni kar altında deniz düşü kuranların arasında aradım. Ben seni en kutsal ekmek kavgalarında, ben seni okyanusun dibinde, ben seni Şili'nin gecekondu sokaklarında, İstanbul'un varoşlarında, Küba'nın yoksul ama onurlu, sevecen yüreklerinde aradım. Ama Nemrutlar vardı her yerde. Okumayanlar, okuduklarını anlamayanlar, küçücük, küçücük adamlar vardı, Nemrutları bile şaşırtan. Sevdandı beni yola düşüren. Paris, Viyana, Moskova. Ama ille de ille Boğaz'ın şirket-i hayriye vapurlarında püfür püfür esen yerlerle sen saçlarını savururken serin bir İstanbul sabahında çay simiti yoldaş etmek. Akdonlu martılar şarkımızı söylese, bu şarkı nihavent miydi? Fabrika kampanaları vapur düdüklerine karıştığında bir köprü altı sohbetinde seni bulmak. Ama dedim ya, Nemrutlar vardı her yerde. Güven gözlerindeki bir ışıltı, sıcacık bir gülüş. Ağız dolu kahkahayı nedenle özlemişim ille de seninle. Bir yağmurlu Montreal akşamı. Bana İstanbul'un, Babil'in tozlu, çamurlu sokaklarını, Paris'in ıslak kaldırımlarını anımsatan. Bu köşeyi dönsem bulur muyum seni? Peki şu çocuk, hani şu canım, büyük paltosunun kollarına burnunu silen, saçları dağılmış rüzgardan. Bir de ürkek, camlı gözleri var ki. Ama yarını, ama. Sevgi bitti mi? Sevgi Kaf Dağı'nın ardında mı hala? Sevgi arabesk mi? Mantıklı mı olmalı? Küreselleşmenin kollarına mı bırakmalı? Ne dersin?
Yine de seviyorum seni.
Çok güzelmiş.
Ben bunu çok seviyorum.
Yüreğine sağlık.
Okuyordum, devamlı okuyordum.
Öyle mi?
Ben de şiir severim.
Ömer abi senin ağzından dinlemek daha güzelmiş. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim efendim.
Yok. Hoşuma gitmişti bu şiir. Çok hoşuma gitti.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Şey değil.
Geldiniz.
Birer kahve edelim.
Biz bizeyiz. İyi ki geldiniz. Elimizden geldiğince bu bir anlamda yayınlayacağım için onları da söylemek istiyorum. Hemen bütün dünyada olduğu gibi toplumsallık birazcık aşınma durumunda.
Evet.
Hep bireysellik fazla öne çıkıyor. Biz bunları olabildiğince gidermeye, birlikte olmaya çalışıyoruz. Gelenin de gönülleri sağ olsun diyoruz. Gelmeyenlerin de. Ama ne olacak, ne yapacak bilemiyoruz yani dünya nereye gidiyor. Ne yapalım? Biz bize olduk. Sağ olun, teşekkürler.
Bir
Oturacağız, birbirimizi yiyip içip beraber gideriz. Sağ olun.
Biz teşekkür
şey değil.
Beraber bir de fotoğraf çektiririz.
ederiz.
Hatta beraber geçseniz de buradan poz verelim makineye.
Tamam.
<laughs> Verelim.
Olur.
Hadi Ali sen de gel, birlikte bir fotoğrafımız olsun.
Eline sağlık, yüreğine sağlık Ömer abicim.
Gönül isterdi hep burada olalım ama ne?
Sağ olun. Aynen, tabii. Gelin şöyle, siz de oturun şöyle.
Öyle mi geçelim?
Yani böyle şey yapalım, birazcık şöyle bir bakalım. Şöyle siz oturun siz.
Oturun.
Yani oturun şöyle.
Evet, geldi.
Efendim bu kadardık. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok kalabalıktı. Ses fazla duymadığı için o yüzden bir ses yükseltici kullandık. Sizlere duyurabilmek için.
Böyle daha güzel oluyor.
Değil mi? <laughs> Sağ olun efendim. Sevgiler hepinize. Sağ olun efendim. Siz de geldiğiniz için.
Ne demek?